Varıyoruz ya, varıyor.
Hmm. <laughs> Götüne kurban eğim kaçtı. İzliyor izliyor, bak bak bak.
Ben de izliyor, ben de izliyorum.
Amına kodumun kolsuz orospu çocuğu. Bot amına koyayım.
Yaşlı adam bu, ne bileyim abi.
Bot amına koyayım. Basit. Ah. Amına kodumun hilesi. Bombaya ne biçim oluyor amına koyayım.
Bak bak bak.
Amına kodumun çocuğu seni. O ananın amının götünü yerim ha. Amına kodum piçi seni. Nerede?
Oy.
Basit orospu çocuğu. Yemin ediyorum basit orospu çocuğu. <laughs> Eyvallah.
Bunları böyle.
Hah, uçtun mu amına kodumun çocuğu? Uçtun mu? Yamuldun mu?
Daha cesedi üstüne okey zıplayamadan oldu geldi orası.
Anasının amına da zıplıyorum ben.
Oha.
Baba baba izlemeye bak izlemeye.
Oha ya.
Kanını siktiğim ya.
Böyle çocukları ban yemiyor ya.
Hmm. Abi böyle oyun yönetiminin ben amına koyayım. Böyle bir orospu çocuğu, böyle bir firma yok amına koyayım. Baba baba orospu çocuğuna bak, orospu çocuğuna.
Ay götüm.
Amına kodumun orospu çocuğu ha? Öyle hile açmayla olmuyor. Amına kodum, beynini kullan.
Hadi. Bir can. Bombaya da ölmedi ya.
Hmm.
Abi nasıl bir şey bu ya?
Baba baba.
Ananın amına sokayım o molotofu. Orospunun doğurduğu. Amına kodumun evladı. Dinini imanını siktimin çocuğu. Ateist orospu çocuğu. Bunun anası var ya ne hoplamıştır var ya. Bunun anası ne hopluyordur var ya kucaktan kucağa.
Oğlum o hileyi kapat, ikide mal diye şey.
Ne?
Ya mal diyor, ne yazıyor ne
Ya kessin amına kodumun hilesi gelmiş burada kes tıraşı amını siktimin çocuğu ya. Al. Mal amına kodum gelsin yarrağımı. Küçük burjuva seni. Süt çocuğu. Ananın amını delerim ananın amını. Amına kodumun botu. Kolsuz orospu çocuğu. <laughs> Amına kodumun çocuğu. Heh. Yedin mi yarrağımı?
Güzel mi? Oğlum eğitimci ya abi.
Ya. <laughs> Biz buna çok güldük ya. <laughs> Amına kodumun orospu çocuğu gelmiş bize eğimsiz diyor bir de. Siktimin bot şeyi. Var. <laughs> Bir de kolsuz diyor amına kodumun hilesi. Gelmiş burada hile açmış amına koyayım. Orospu çocuğu. Amına kodumun çocuğu. Duvar vuruyor amına koyayım bir de kalkmış şey yapıyor. Amına kodumun çocuğu. Oh. Oh yedi mi yarrağımı? Oh. Girdi mi? Amına kodum acıttı mı? Ya kessin amına koyayım. Ya, yatıyor aşağı amına koyayım. Amına kodumun çocuğu. Ne oldu lan? Amcık. Kolsuza. Amını siktimin orospu çocuğu. Ya amını sikerim seni. Gel gel. Amına kodumun. Amına koyacağım senin o. Amını yalarım. O amını yerim yerim. Amına kodumun çocuğu seni gel. Ananı sikerim o. Amını yalarım o. Amını amını. Amını yaladığımın çocuğu seni gel. Gel. Gel gel. Hadi çık gel. Gel.
Amına kodumun çocuğu gel. Gel. Yarrağımı yedi amına koyayım. Arkan arkan arkan. Gel amına kodumun çocuğu seni. Kanını siktimin botu öyle. Kolsuz diyor ya bir de, ne güldüm amına koyayım. Niye ölüyormuş o zaman amına koyayım. Kahpe gel. Kaçma. Kaçma. Amını sikeyim. Amını yedim hele gel. Orospu çocuğu seni. Amına kodumunu. Oh. Ne güzel kırıtıyor sen öyle. Oh oh. Amını yerim. Amını yerim. Of. Monitörü sikeceğim şimdi. <laughs> Monitörü sikeceğim şimdi amına koyayım. Şöyle şöyle vurayım mı? Şak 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 şak. Odanın ismine yazsana sen ne güzel kırıtıyorsun öyle diye. Ne oldu, niye kaçtın ya? Amına kodum gel. <laughs> Amına kodum biri kolsuz diyor ya amına koyayım. Yediği hesap düşüyor. Haddi hesap yok. Orospu çocuğu yani. Amına yediğim hele. He. Aynen. Çok kolaydı yavrum. Oo. Of. Yarrağımın üstünde öyle kırıtıyorsun ki amına koyayım. Çok kolay kırıt. Ya ablam amına koyayım ha. Ya hadi isteğime gel gel. Amına kodumun çocuğu. Ya siktir git kes amına kodumun bebesi gelmiş buraya havlıyor amına koyayım. Kes orospu çocuğu. Yediği merminin haddi hesabı yok amına koyayım.
Başlat bakalım görelim abi.
<laughs> Yiyecek bir dur izleyelim mi? İzleyelim mi? He?
Ya buraya
<laughs> Dur dur. Dur bakayım izleyelim mi? Ne yapacak bakayım. <laughs> Ben video kaydını aldım amına koyayım. Ne yapacak? Dur bir izle izle. Ne yapacak bakayım? <laughs> Amına koyayım. <laughs> Bakayım ne yapacak bakayım.
Amına kodumun. Sen ne güzel alıyorsun öyle içine. Sen ne güzel yalıyorsun öyle. Oy. <laughs> Lan güldürme amına. <laughs> Geliyor amına kodumun. Amını yediğim hele gel kurban olayım sana gel. Amına kodumun çocuğu.
Bizim Kartal yeni uyandı. Hile yok diyor. Ben bir şey mi yok.
Hile zaten amına.
Ben bir şey yoksa beni yaz.
Beni siksinler. <laughs> Zaten hile amına koyayım. Hile zaten amına koyayım. Daha yeni mi fark ettin? <laughs> Yarram bir de adam artistlik yapıyor amına koyayım. <laughs> Görelim bakalım diye bir de. Gördün mü amına koyayım? <laughs> Amına koyayım.
Güneşi gördü.
<laughs> Güneşi gördün mü? İliklerine kadar hissettim diyor amına.
Ne yiyoruz lan? Konya'da.
Konya yolundayım, Konya yolundayım. Konya yolundayım diyor, Konya yolundayım diyor. Amına dengeli sikti. Ha sen erkek mi oldun? Amına koduğum gel buraya. Göt. Orospu çocuğu. Anayın amına koyayım.
Sen de buraya gel.
Amına kodumun o çocuğu seni.
Gel gel.
Amını yediğim hele gel.
Ben kaçamıyor sen.
Yok ya adam zaten hile amına koyayım çık. Boş ver. <laughs> Amına koyayım zaten orası izlemek için geldik odaya. Bu video yeterli zaten. O videoyu atacağım.